Günaydınlar dostlar. Seansın açılmasına 1 dakika kala, hatta şuradan 41 saniye kala arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna Astor Enerji AŞ ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Sanki özellikle planlanmış gibi 41 saniye kala gönderdiler haber arkadaşlar. Özet bilgi yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıktı. Peki ne diyor? Müşteri ismi gizli tutulmuş diyor arkadaşlar. Peki kontrol edelim haber. Ciro ve karla olumlu etki. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih 24 Kasım 2023, aslında pazar, cuma, geçen cuma olarak gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Hemen okuyalım. Şirketimiz Irak'ta yerleşik özel bir firma ile 24 Kasım 2023 tarihinde 10 milyon 200 bin Amerikan doları arkadaşlar. Burada Türk lirası olarak da 294 milyon 379 bin 140 lira Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Dağıtım transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranı arkadaşlar bakın önemli. %3,98'dir. Oldukça ciddi bir rakam arkadaşlar. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız. Hayırlısı olsun diyelim. Şirket için iyi arkadaşlar ama tabii bakalım şirket şu anda yatay pozisyonunda devam ediyor. İleriki günlerde nasıl gerçekleşecek? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.